Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni seri minişlerin kataloğunu inceleyeceğiz. İyi seyirler. Ben şurada durayım. Ups. Evet, yeni minişlerimizin kataloğu burada. Yani yeni seri minişler bu şekilde minişler. Zaten katalogda da göreceksiniz nasıl minişler olduğunu. Ben bu minişi daha yeni aldım. Hatta videosunu da yükledim. İzlerseniz sevinirim. Açmaya çalışıyorum. Evet, ilk önce şu setlerin olduğu taraftan başlayabiliriz. Ben de pek incelemedim henüz. Sağ taraftan başlayalım. Evet, sağ tarafta bir oyun seti görebiliyoruz. Sanırım orada Ruslar. Evet, Ruslar da var. Ve bazı bebek minişler var. Burada yine set var. Bu set vardı zaten. Şu sete bayıldım ben. Şurada minişlerin evleri ve kendileri var. Ben hepsini gördüm. Bu minişi alırken, şunu alırken hepsini gördüm. Hatta şunu çok beğendim. Ama bunu almadım, bunu aldım. Şuna bayıldım, böyle çok güzel eşyalar falan var. Şu keçiyi, yani benim bir sürü pembe minişim var. Artık bir başka renkler denemek istiyorum. Bu kadar güzel pembe minişim yok. Şu kunduz da tatlı da ben bunu daha tatlı buldum. Burada mükemmel bir set var arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel bir set var. Böyle bayağı bir VIP seti gibi bir şey. Girişte de biraz miniş var. Bu tarafta da yine biraz set var. Şu set yine bir defile seti, yenisi. Saçı çok güzel. Şu minişe bayıldım ama yoktu. Göremediniz. Şuna bayıldım ama yoktu maalesef. Bu set zaten vardı diğer seride de. Şu set çok güzel. Şu miniş de vardı. Bu set de vardı. Bu set de vardı. Toy Shop yeni açıldı bizim. O yüzden bir sürü şey var. Şu uçak da vardı arkadaşlar ama 199 lira mı ne? Ama çok güzel arkadaşlar. Mükemmel de böyle. İçinde hava, yani uçağın içi gibi değil. Bir evin içi gibi. Koltuk falan var. Meyve var. Burada da içinden çıkan minişleri göstermiş bize.
Bu tarafa geldiğimizde ise şurada bir şöyle şuraya yaslayayım. Korosolis'e benzer bir miniş var. Bende var Korosolis. Ama bu siyah beyazı Korosolis'in ve çok daha güzel bana göre. Çok asil. Ama ben göremedim. Görseydim kesin bunu alırdım. Bu vardı benim. Yani Korosolis hariç hepsi vardı. Bunlar Minnoş almış. Yani kanalımızın diğer başkanı almış. Bunu da yani bilmiyorum, bunu almadım. Bunu da almadım. <laughs> En çok bunu sevdim ve ben de bunu aldım. Bu tarafa geçersek yine Oscar Long'un benzeri var. Korosolis'in benzeri olduğu gibi Oscar Long'un da benzeri var. Şunun şapkası çok güzel. İtfaiye şapkasına benzese de tatlı. Bunu görmüştüm. Joker'de vardı bu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Zoe Trent ne kadar erkek gibi yapmışlar. Ben burada sevmedim Zoe Trent'i. Yani bilmiyorum. Şu saçını falan biraz kötü olmuş. Arkadaşlar herhalde bu seride siyah minişler çok göreceğiz diye düşünüyorum. Şunun saçı çok güzel. Mor falan. Şunun ikisinin seti var. Şu bal kaçamağı gibi, panda miniş gibi. Bu şekilde Russell Ferguson var. Yani görmedim de görürsem bunu alırım diye düşünüyorum. Ama burada biraz kız gibi. Russell erkekti bence. Neyse. Başka inceleyebileceğimiz bir yer var mı diye bakıyorum. Ve var. Evet. Şurayı da inceleyelim biraz. Üst tarafı incelemek istersek üst tarafta lispetshop.com yazıyor, bir uçak resmi görüyoruz. Burada Blight var. Her zamanki elbisesiyle poz vermiş. Pennylink, Winnie, Russell ve Zoe. Bir de Pet Fest'miş. Fest ne demek bilmiyorum. Yani burada kocaman bir Little Pet Shop annem var. Arkada üst tarafa bakalım. Yine bir Pet Fest yazıyor. Little Pet Shop Pet Fest. Evet. Yine burada bir uçak var. Gökyüzü, gökyüzü ve Little Pet Shop.
Evet. Yani. Şu set çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Ha, bu değil bu. Bu çok güzel. Arkadaşlar ben bu seti de gördüm. 60 lira kadardı. Burada 5 miniş var ama nasıl 60 lira olduğunu anlamadım. Hani arka planı var mıydı falan onu pek hatırlayamıyorum. Şu eşyaları sanırım 10 liraya geliyor yani. Altta ise Türkçesi yazmayan yazılar var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.